Evet, çok tarihi ve eski bir kale ama iyi korunmuş. Kalenin hemen girişi. Ancak kalenin girişinden önce burada gördüğünüz gibi hendekler var. Evet, bolca kameralara denk geldik.
With mixtures of oils and uh, herbs and so on. So that's why it is.
Ee, şu anda kalenin içinde bulunuyoruz. Gördüğünüz gibi bir dönemler Osmanlı bayrağı nasıl oldu bu kale? Balkanlarda önemli görevler üstlenmiş.
Uh, if you decide to visit it, and I strongly recommend.
Evet arkadaşlar, burada da bir röportaj gibi bir şey var. Artık neyse. Ülkenin başbakanı mıdır, kimdir? He? Evet, bolca kameralara denk geldik. Neyi çekiyorlar bilmiyorum ama. Evet Mustafa, ne olabilir bu? He?
Yani burası Başbakanlık olabilir.
Başbakanlık falan mı?
Açıklama yapıyor olabilirler. Basın mensupları gelmiş.
Bakın elimizde, elimizde hemen başbakanlığın yan tarafı.
<laughs>
Görüyorsunuz kıymetli izleyenler. Başbakanlıktan aşağısı bizi kurtarmıyor Mustafa.
Güzel yerde kalıyoruz.
Evet. Evet kıymetli arkadaşlar. GoPro'da yer sorunu olduğu için diğer kamerayla çekiyoruz. Karşıda Osmanlı Kalesi. Burada heykeller bol miktarda var. Mustafa'cığım, bugün şansımıza hava yağmurlu sanki biraz.
Evet. Güne yağmurla uyandık.
Ee, e, hemen Vardar, Vardar Irmağı'nı çekelim hemen bakalım.
Biraz serin bir hava var. Bakalım akşama ne olacak?
Balık tutuyorlar falan. Sen şöyle geç çıkıp bu tarafa. Evet. Yani Vardar Irmağı'nı görüyorsunuz. Evet kıymetli arkadaşlar, Osmanlı Kalesi'ndeyiz. Üsküp Kalesi yani. Evet, Osmanlı Kalesi oldukça büyük bir kale kıymetli arkadaşlar. bin dört yüz bin beş yüz yıllarda yapıldığı varsayılıyor.
Evet kıymetli arkadaşlar, Osmanlı Kalesi'nden merhabalar. Şimdi kalenin ilk birinci bölümüne girdik. Birazdan tam tepeye çıkıp zirvesinde değişik görüntüler çekeceğiz oradan. Evet, çok tarihi ve eski bir kale ama iyi korunmuş. Kalenin hemen girişi. Ancak kalenin girişinden önce burada gördüğünüz gibi hendekler var. Muhtemelen bu hendeklerde burada su biriktirip gelen düşmanlar bu köprüyü geçemesinler diye. Sanıyorum köprü muhtemelen kaldırılıyordur, değil mi? Köprü kaldırılıyordur.
Evet.
Buradaki hendeklerde su dolu olduğu için düşmanlar gelip buraya erişemiyordur. Öyle olduğunu düşünüyorum. Ne diyorsun Mustafa? Doğru mu sence?
Öyledir, öyledir.
Çünkü öyle görünüyor.
Öyledir.
Bu köprü herhalde kaldırılıyordu bu. Düşmanlar gelince. Hendeklerde su dolu olduğu için bu tarafa düşmanlar geçemiyordur. Evet kıymetli arkadaşlar, Osmanlı Kalesi'nden görüyorsunuz. İçeride insanlar olduğuna göre giriş burada değil mi Mustafa? Şurada. Yan tarafta hemen, hemen oraya gidelim. Üsküp'teyiz. Osmanlı Kalesi'ndeyiz kıymetli arkadaşlar. Dış kaleden iç kaleye doğru yürüdük. Şimdi burada iç kaleden Üsküp'ü görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Hemen karşıda Vardar Irmağı ve şehir bu tarafa doğru gidiyor. Stadyum var karşıda gördüğünüz gibi. Evet. Devlet daireleri, resmi kurumlar hepsi burada. Aşağıda Vardar Irmağı'nı görüyorsunuz.
Bak berimizde.
Ah.
Aa bak oradan çıkıp şuna giderken altıda müze var. Dörtte ne var? O zımbırtı var, tamam.
İşte köprüye giderken müze var. Tamam.
Aynen. Bak orada.
Evet, Kosova bayrağı bizi karşılıyor. Bir dönemler burada Osmanlı bayrağı vardı.
Oh, never.
Evet kıymetli arkadaşlar, kale bin dört yüz bin beş yüz yıllarda yapılmış. <clears throat> Ee, şu anda kalenin içinde bulunuyoruz. Gördüğünüz gibi bir dönemler Osmanlı bayrağı nasıl oldu bu kale? Balkanlarda önemli görevler üstlenmiş. Ancak tabii bin dokuz yüz on bir bin dokuz yüz on iki Balkan Savaşları sırasında buralar kaybediliyor. Kaybedince önce Sırpların egemenliğine geçiyor. Daha sonra İkinci Dünya Savaşı ile birlikte Yugoslavya Devleti kuruluyor. Yugoslavya kurulunca buradaki ülkeler, buradaki ülkelerin hepsi e, şu anda bağımsız olan altı ülke sanıyorum. altı ülkenin hepsi Tito tarafından Yugoslavya Devleti adı altında birleştirilip bağımsız Yugoslavya Devleti ilan ediliyor. Ancak bin dokuz yüz doksanlı yıllara geldiğimiz zaman buradaki işte Bosna Hersek, e, Makedonya ve Slovenya e, gibi ülkeler bağımsızlık ilan edince burada karışıklıklar meydana gelmiş biliyorsunuz. Bu siz de yakın tarihe şahitsiniz. Dolayısıyla en son Makedonya'nın bağımsızlığıyla bu iş sonuçlanıyor. Aşağıda Makedonya'yı görüyorsunuz, Üsküp'ü görüyorsunuz. Üsküp oldukça güzel ve nezih, gerçekten güzel. Yeni binalarıyla, eski binalarıyla her ne kadar bir karmaşa varsa bile ama güzel olduğunu söyleyebilirim. Evet, Osmanlı Kalesi'nde kıymetli arkadaşlar Üsküp'ü görüntülüyoruz. Gördüğünüz gibi Üsküp'ü görüyorsunuz. Aşağıda heykeller, anıtlar, bir sürü yerler var. Vardar Irmağı gördüğünüz gibi. Evet. Hemen şöyle yaklaşalım. Aslan heykelleri var aşağıda. Evet kıymetli arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Dass es die alt sind, glaube ich, schon fast ein bisschen.
Evet kıymetli arkadaşlar, gördüğünüz gibi kalenin üstündeyiz. Burada çok güzel iki tane heykel var.
E, bir şey sorabilir miyim acaba?
Evet buyurun.
Yayını şey yapmıyorsak. Şu arkadaki biz büyük binayı merak ettik. Bilginiz var mı onlardan?
Valla bilmiyorum ama peki başbakanlık falan olabilir. Şu karşıda az önce toplantı vardı, basın toplantısı. Bayrak var ya.
Aa.
Ee, orası bizim için kaldı.
Değil mi? Bir belediye bir şey binasına benziyor.
Herhalde öyle bir şey.
Şey, water supply yazıyor da o bina için.
Evet evet. Ee, nerede yazıyor?
Şunun için, o bina için water su- şeyde yazıyordu haritada.
Ee, biz, ben, biz de tam bilmiyoruz ama az önce orada basın toplantısı vardı. Kameralar falan vardı.
Aynen gidelim. Teşekkürler.
Evet kıymetli arkadaşlar, kale oldukça büyük gerçekten. Ee, fazla yıpranmamış. Tabii muhtemelen bu kale değişik zamanda da çok tamirat görmüştür, tadilat görmüştür. Dolayısıyla e, gerçekten çok büyük bir kale ve Balkanlara hitap eden büyük bir kale oldu Osmanlı döneminde. Apaçık ortada görünüyor yani. Evet, şehri üstten şehri görebiliyorsunuz buradan. Gördüğünüz gibi kıymetli arkadaşlar. Evet. Böyle uzun yürüyüş yolları var. Kalenin dış kısmında hendekler var. Sanıyorum düşmanlar geldiği zaman içeri girmesin diye köprü var ama köprü kalkıyor. Orada sular dolu olduğu için düşmanlar içeri kaleye giremiyor.
Evet kıymetli arkadaşlar, gördüğünüz gibi işte Üsküp, işte Osmanlı Kalesi. Uluslararası Balkan Üniversitesi önündeyiz gördüğünüz gibi. iki bin altı yılında açılmış bu. Bu cadde hemen kalenin yanındaki cadde. Aşağı köprülere doğru iniyor. Az önce kaleyi gezmiştik. Evet, üniversite hemen burada. Kıymetli dostlar, gördüğünüz gibi. Cadde eski kaldırım taşlarına yapılmış.
With mixtures of oils and uh, herbs and so on. So that is why it is uh, that uh, important uh, to our cultural heritage. Uh, if you decide to visit it, and I strongly recommend you, uh, is hiding the known uh, from the main square, from the central part, from all around the city.
Да? Ама јас сум види, петок и сабота слободен, недела на работа и понеделник.
Uh, there is just once in a year uh, art church service being held here.
Вторник сум слободен.
It is on the Remembrance Day of this person.
Şuradan fotoğraf çeksene hocam ya.
Çekerim. Çektim ya bir önceki resimde.
Yok.
Allah Allah, nasıl yok ya?
Çekmemişsin hocam.
Bir daha çekeyim. Tamam. Bastım ben bir şeyi.
Afiyet olsun. Sağ ol.
Sağ ol, sağ ol. Evet kıymetli arkadaşlar, şu anda e, Türk Kalesi'ne, Osmanlı Kalesi'ne çıkarken yolda mola verdik. Sadece nasıl buldun burayı?
Hoş, güzel dizayn edilmiş.
Evet.
Tatlı bir restoran.
Kale hakkındaki fikrini alabilir miyim? Kale hakkında. Kaleyi gezdik.
Valla eee, Osmanlılar izlerini bırakmışlar burada. Atalarımız. Bayağı ihtişamlı bir kale yapmışlar.
Evet, bu buradaki kale tabii çok büyük olduğu için bütün Balkanları kontrol etmişler uzun süre bu kalenin sayesinde. Evet arkadaşlar. Kaleden iniyoruz kıymetli arkadaşlar. Çanlar çalıyor, kilisenin çanları. Evet, arkada yine tarihi cami var. Evet arkadaşlar. Sen, sen biraz daha rahatsın.
Yani. Merhaba, merhaba, sağ ol abi sen.
Evet kıymetli arkadaşlar, Üsküp'te Türk bölgesinde gezmeye devam ediyoruz. Çarşı hareketli, insanlar kafelerde oturuyorlar. Gördüğünüz gibi. Ee, biraz önce börek yedik. Ee, dört porsiyon börek yemiş olduk. İki su, bir ayran, dört euro para ödedik. Mustafa'cığım nerede bulunuyor şu anda? Biraz anlat, millet seni tanısın.
Şu anda Üsküp'teyiz.
Türk.
Makedonya, Kuzey Makedonya Cumhuriyeti'nin başkenti Üsküp'te.
Türk bölgesindeyiz.
Türk çarşısındayız.
Evet.
Türk bölgesi. Ortadan Vardar Nehri geçiyor. Şehri ikiye bölüyor. Ee, bir taraf Makedon tarafı, bir tarafı Türk tarafı olarak geçiyor. Bizim Bursa'yı çok andırıyor.
Evet.
Bursa'ya çok benziyor.
Kıymetli izleyenler, Bursa'ya çok benziyor. Mustafa buradaki kankam. Beraber müzik yapıyoruz, geziyoruz. Akşamları müzik yapıyoruz, para kazanıyoruz. Paraları da harcıyoruz. Bakalım ne olacak. Evet kıymetli arkadaşlar, Osmanlı Kalesi'nin görüntülerini sizlere aktardık. İşte Üsküp, işte Osmanlı Kalesi ve buradaki görüntüleri noktalıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.